Mehmet Hocam haklı olarak şöyle dedi. E, akciğerlerde tutum olduğu zaman koronavirüs aşırı bir bağışıklık, yani immünitenin fazla olması nedeniyle e, hastalık oluyor. Daha dramatik sonuçlar veriyor ama burada tabii biraz şuna dikkat etmek lazım. İmmünitenin e, aşırı olması halinde zaten virüs bağışıklık aşırıysa virüs geldiğinde o hani burnumuzun içinde çoğalıyor ya, o zaman onu hemen makrofajlar hallediyor.
Bağışıklığın.
Yani bağışıklığınız zayıfsa bu aşağıya doğru iniyor, akciğerlere doğru iniyor.
Yoksa aşağı inmesine müsaade etmeyen savaşçılarımız var diye düşünüyorum.
Yoksa yukarıda ve onlar klinik belirti vermeden, çünkü bunlar makrofajlar burada hücum ediyor, bağışıklık.
Geliyor ve geldiği gibi geri gidiyor.
E, yani onu antikor oluşturuyor ve hastalık oluşturmadan işi burada bağışıklığı kuvvetli olanlar bitiriyorlar. Ama aşağıya doğru inip ciğer hücrelerinde yayıldıktan sonra o zaman tabii vücut kuvvetli bir immün reaksiyon veriyor.
Veriyor.
O vermiş olduğu reaksiyon da aslında biz buna enflamasyon diyoruz.
Hmm, yangın.
Yani mikropsuz iltihap veyahut da yangı.
Hı hı.
Onunla ilgili de bir resim getirmiştim arkadaşlar.
Evet.
Onu e, koyarlarsa onu da üzerinde anlatalım.
Bu da çok önemli bir konu.
Burada tabii bakın yine e, koronavirüs hastasının akciğer filmi. Yani genelde tomografi de çekiyoruz ama bazen sonuçlar o kadar dramatik oluyor ki böyle akciğer filminde de bakın hastanın sağ akciğeri tamamıyla virüsle, virüsle enfekte ve orada bir enflamasyon, iltihap durumu var. Ee, arkasından bir tomografi alınıyor. Tabii bu hastalarda gerekli olduğu takdirde. Bakın tomografide de artık doktor olmayan insanlar bile uzmanı oldular. Bu akciğerin her iki akciğerde, genelde biz zatürreleri böyle tek bir akciğerde bir yerde daha çok görürüz lokalize olmuş. Ama bu koronanın bir özelliği her iki akciğeri de yaygın bir şekilde tutması ve arkadaşlarımız çok deneyimlendiler. Hemen tomografik görünümden artık tanıya gidiyorlar. İşte bu gördüğümüz şey enflamasyon. Efendime söyleyeyim. Şimdi burada çok yine önemli bir şey var. Eğer biz bu koronavirüsü aldığımızda vücudumuz bağışıklığı yeteri kadar kuvvetliyse, onunla ilgili bir sonraki resmi arkadaşlarımızdan rica edelim koysunlar.
Hemen geliyor hocam.
Bağışıklığımız çok kuvvetliyse vücut bu enflamasyonu hallediyor. Hadise düzeliyor ve akciğerlerimiz eski haline geliyorlar.
Ciğerlere inmiş olsa dahi.
Olsa bile, evet. Yani ne, bakın enflamasyon diyoruz hep, bir kere nedir onu bir en başta söyleyelim. Bu hastanın ayak bileği. Bakın burada zaman zaman hepimizin dil dizinde, kadınların el parmaklarında filan çok olur.
Evet, evet. Olabilir.
Böyle kızarır, şişer.
Hı hı.
Burada mikrop bile yoktur ama vücut buraya iyi etmek amacıyla kan yollamıştır. Serum hücreleri, işte bu bağışıklık hücreleri, antikorları yolluyor ve orayı iyi etme çabası.
Hmm. Orada bir çalışma, iyileşme var.
Tabii çok kan geldiği için de böyle kızarık, enflame bir görüntü oluyor.
Kızarıyor. Tamam.
Tabii bunun benzeri bir şeyi, tabii bunun iltihaplısı koronavirüste ciğerlerimizde oluyor. Aynı bunun gibi göstermiyor çünkü içeride.
Ama görünmüyor, dışarıya kendini göstermiyor rengiyle, şişkinliğiyle ama içeride.
Tabii içeride ama ne var orada?
Hı.
Kan toplanmış, sıvı toplanmış, serum toplanmış, antikorlar, makrofajlar hepsi oraya mücadele için gelmişler. Şimdi bu, bu safhadan sonra bir kısım iyi olabiliyor.
Ne yapılabilir?
Hastaların işte yüzde sekseni dediğimiz kısım ve normal akciğer dokusu ortaya çıkıyor tekrar.
Hı hı.
Ama bir kısmı e, eğer iltihap ilerlediyse akciğer düzeliyor ama biraz orada fibröz doku dediğimiz bu enflamasyon ve iltihaplardan sonra olan bir şey. Yani biraz hasarlı bir akciğer bırakıyor.
Hı.
Belki duymuşsunuzdur, sporcuların bir kısmı mesela koronavirüs enfeksiyonunu geçirdikten sonra eski kapasitelerine kavuşamadıklarını söylüyorlar.
Hı. Mutlaka bir hasar oluyordur belki de hocam, değil mi?
Evet, orada bir fibröz doku oluştuğu için öyle bir hasar oluyor.
Evet, evet.
Fakat bir kısmı da maalesef bu akciğerdeki sıvı çok fazla olduğu için, çok fazla sayıda hücrenin içerisine virüs girdiği için hayatını kaybediyor. Tabii şimdi burada Çağla Hanımcığım şöyle bir şey var. Yine evde oturan izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. O kadar çaresiz değiliz. Size demin söylediğim şeye gelelim yani. Bir şeyler yapabiliriz.
Evet. Ne yapabiliriz? O arada konuştuğumuzu anlatalım hocam.
<clears throat> Evet. Şimdi vücudumuzdaki enflamasyonun şöyle bir özelliği var. C R P dediğimiz bir değeri yükseltir.
Hı hı.
Bizi izleyen izleyiciler bu C R P değerini bilenler çok vardır.
Başına gelmişler bilir.
Kadınlar, evet, işte çeşitli enfeksiyonlar vücutta geçirildiği zaman C R P hemen yükselir. Şimdi elimizde korona ile ilgili çalışma yok ama diğer virüslerle, yani işte H bir N bir, influenza virüsü vesaire, onlarla ilgili elimizde yapılmış çok çalışma var. Eğer bir kişinin C R P'si yüksekse kanda ve o kişi bir de koronavirüsünü alırsa onlarda biraz ölüm oranı, hastalığın daha kötüye gitme oranı daha yüksek oluyor. Demek ki bakın, sağlık olarak C R P değerimiz ne kadar düşük olursa, Hastalığa ne kadar düşük C R P ile yaklaşırsak sağ kalma oranımız da o kadar artıyor.
<laughs> Ya hocam nasıl anlatıyorsunuz <laughs> hocam şimdi? Peki biz evimizde oturduğumuz yerden e, bir, herhangi bir enflamasyon geçirebilir miyiz? Durduk, dışarıya da çıkmıyoruz, evimizdeyiz, sağlıklı besleniyoruz. Bizim hissetmediğimiz, bize belirti vermeyen bir enflamasyon oluşması mümkün müdür?
E, C R P'nin yüksekliğini soruyor.
Ama C R P kim bakacak hocam?
Hayır, mümkün, tabii ki mümkün. Ben şöyle söyleyeyim. Bütün şişmanlarda, obezlerde C R P yüksektir ve enflamasyon vardır. Hepsinde.
Ha.
Şişmanlık bir enflamasyon nedenidir.
Dur. Hmm, anladım.
Tabii. Mesela eskiden hepatit geçirenler var, böbrek hastaları var. Hani diyoruz ya bu kronik hastalıklarda vefat oranı da tabii hepsinde kalp damar hastalarının hepsinde C R P yüksektir, enflamasyon vardır.
Mesela şeker hastasında, tansiyon hastasında, K O A hastasında vücudunda enflamasyon var mıdır? Vardır. Yüksek. Anladım.
İşte diyoruz ya kronik hastalıklar. Kronik hastalıkların ister romatizma olsun, ister kalp krizi geçirmiş olsun, ister şeker, ister obezite, ister K O A H, hepsinin ortak özelliği S reaktif protein yüksek, yani vücutta enflamasyon vardır.
C R P. Enflamasyon var. Anladım. Çok iyi anladım şimdi.
Evet.
Anladım. Vücutta eğer varsa
O halde biz evde otururken ne yapmalıyız? Kendi enflamasyonumuzu düşürecek bir strateji uygulamalıyız.